Sıkışıktık Semih o aralar. Problem vardı ama şimdi o olaylar bitti.
Çok şükür ya.
Şimdi gayet iyiyiz. Allah'a bin şükürler olsun.
İyiyiz güzeliz diyor ha.
Rabbim herkese versin kardeşim. Bir bize değil, olanı olmayan herkese versin. Aç açık kimseyi bırakmasın ortada.
Önümde.
Ben önüm önüm ben bilmiyorum. Orada bir var.
Abi canı bir, canı bir.
Tamam aldım onu. Abi şuradalar.
Watch out!
Geldi.
Yandı, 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 yandı. Yandı, kapının ağzında şurada.
Marked a location.
Tam orada Semih, sana doğru geliyor. Diyor al şunu. Semih'miş.
Abi arkamdan da sıktılar.
Yok yok tamam, sıkıntı yok. Hak var sizin orada. Ben geliyorum abi.
Gel.
<clears throat>
Benim buraya oyna abi.
Nereye geliyorsunuz kardeşim öyle? Aklımız gitti.
Arkam.
Dışarıda.
O ölür. O son mermiyi vurmasaydım bile alana düşerdi o.
Ha, benim önümdeki o adamdı işte.
O bir vs üç, üç attım ya Semih.
Bak ben sana altı x aldım.
He.
Az önce bir vs üç attım ya. Ya sen nereden geldin ya diyor. Cehennemde cehennemde. Eline sağlık dedi, demeye başladım.
La bizim dört numara hala yaşıyor. Üçüncü kişi oymuş, hadi gidelim.
Abi dört numara var ya.
Senden çok yaşadı. Senden ben.
Elini yağlıya tuzluya bırakmadı. Benden çok yaşadı yemin olsun.
Bak kafama vurdu, ben yükselemedim.
Vallahi kusura bakmayın da maalesef ki böyle bir şey yaşıyorum. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Aniden ekran kilitlenip donup kalıyor.
Pamuk Prenses.
Allah
Benden çok yaşadın yemin olsun.
e, emülatörün sıkıntısı bizde de oluyor.
Oynayabiliyor
Lan ben.
mu herkeste ya? Bana mı özel yoksa bu böyle?
Lan paraşüt açılmıyor. Abi ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Ölmüyorsun ölmüyorsun.
Help!
Lan öldü la.
Yok yok. Öl. Aha dön dön dön.
Yok kendimi tutuyorum. Kendimi tutuyorum.
Ben öyle oldum, ölmediydim.
Paraşüt açılmadı ya.
Cio geçerken bana da bir yaratı ver abi.
Ben kaldıracağım abi şuradan.
Watch out!
Ben Semih, Sem abin kalacak.
Diyor kendini kurtarsın.
Aa ben bir daha gittim.
Help!
Gidiyorum ben. Bana yakın.
Anam
Tamam Cio öl, öl artık da silahlar olmayacak.
Lan.
Aa sana altı x almıştım ya.
I'm recalling a teammate.
Of.
Karşımızda adam var.
Nereden geldi o ses?
Thanks.
Şuradan bir yerden geldi.
Watch out!
Geliyor.
İnfon var mı senin?
Abi sen düşme düşme düşme.
Watch out! Help!
Arkadaş. Şeyin arkasındayım. Duvarın arkasında.
Aldım onu.
Rırırım
I'm recalling a
Şerefsiz. Bir
Yok, ben bugün
teammate.
daha geldi, bir daha geldi.
oyun oynayamayacağım ya. Allah Allah. Helal.
Thanks.
Tamam iyiyiz, güzeliz hala.
Ben de gittim abi.
I'm recalling a teammate.
Seni de kaldırdım.
Deniz.
Thanks.
Hazır elindeymişken.
İn lan.
<laughs> Hazır,
Hepimiz bu anı bekliyormuşuz.
hazır elindeymişken herkese bir kaldırıver.
<laughs> Gerçekten öyle oldu. Ve bir U M P arıyorum arkadaş.
Tekrar.
Aha.
Bir U M P yok mu?
Cio gel buraya Luta. Cio Cio Cio. Luta çök.
Abi burada.
Watch out! Marked a location.
Allah razı olsun.
Hı, alan da geldi. Çok güzel.
Alan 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 alan. Ben alana doğru uçtum.
Sağımda da alan geldi diye bıraktım onu. Alana girelim abi. Şurada da.
Ne uzakta?
Marked a location.
Bu alan var ya bizi mahveder. Mahvoluruz bu alan.
Valla perişan eder. Tamam sesi aldık.
Watch out!
Abi alan dışı.
Şu tepeyi al. Abi.
Adamlar hepsi patır patır alana düşüyor. Şurada.
Var mı info?
Şu tepe.
Watch out!
Alandan yeni çıktı, cam basıyor.
Şuranın sesi var.
Enemies ahead!
Oranın S S'i var abi bir tane.
Buraya indi bir yere göremedim. Tam şurada.
Marked a location.
Kaçıyor.
Marked a location.
Abi şurada var.
Oynayalım abi ona.
Oyna abi.
Düşmüş zaten.
Abi şurada şurada.
Watch out!
Info.
Watch out!
Buradan biri geliyor.
Arkadaşım tutuyor benim.
Çok kötü kastı.
Help!
Dedim biri geldi diye.
Help!
Hadi be. Hiç canı yok bunun. Bunun da hiç canı yok.
Abi seni nasıl bitirdi?
Alırsınız.
Aldım onu da seni bitirdi. Tek mi kaldın?
Bitirdi vallahi. Tek kaldım.
Ben tek, siz hepiniz.
Helal. Arkana dikkat. Helal be.
Ee, diğerleri
Maşallah.
Süper be.
nerede?
Önün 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 önün.
Karşıda ağacın altında.
Kardeşim sakin, kardeşim sakin.
Ağacın altında. Tam karşında.
Hadi be.
Ama <laughs> P doksan ya, adaletsiz.
Çok iyiydi.
Vallahi çok iyi.
Ama olmadı. P doksan sıkıntı.